Ne yapıyoruz Yusuf?
Bitte.
Bıcı bıcı. Güzel mi?
Da da var. Burada da var.
Orada da mı var? Hangi renk bu?
Kırmızı.
Bu hangi Bu hangi renk?
Hadi.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
Peki bu hangi renk? Patlatma ama. Bu hangi renk elimdeki Yusuf? Ay uçtu. Alalım.
Orada.
Alayım alayım. Tamam bir dakika bekle. Üf, nerede bu? Bu hangi renk?
Çok.
Evet. Bu hangi renk Yusuf?
Bir
Sarı.
şey.
Bana turuncuyu gösterir misin?
Şimdi.
Turuncu burada olmasın. Hı? Mavi nerede gösterir misin?
Orada.
Sarı.
Orada.
Kırmızı.
Orada.
Aferin.
Nerede?
Her yerde kırmızı var değil mi?
Ay.
Güzel mi peki? Kaç tane balon var sayar mısın? Bir.
Gidiyor.
Ne yıkıyor mu? Aferin.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Hadi hızlanalım.
Eğleniyor musun? <laughs> Güzel mi?
Bence daha hızlı yapabiliriz.
Anne de.
Al bakalım.
Tamam, hadi sen al.
Kaşıkta kaldı. Al elini ablam onu. Aferin sana. Ama kaşıkla al ya.
Kaşıkla al, kaşıkla.
Son sürat.
Ben yardım edeyim.
Tamam.
Hı.